Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Borsa İstanbul'da hangi hisselere yatırım yapıyorum, ne amaçla yatırım yapıyorum, yatırım yapıyorkenki düşüncelerim nedir, kriterlerim nedir? Bunlar hakkında konuşacağım bir video çekmeyi düşünüyorum. Bu videoda söyledim, en baştan uyarıyorum. Bakın kesinlikle al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Ben bir yıldan uzun süredir YouTube'da video çekiyorum ve gerçekten elimde bulunan hisseleri de sizlerle paylaşma gereği duydum birçok defa. Ama neden paylaşmadım? Çünkü insanları heyecanlandırırım, coşkuya getiririm. Bu anlayış içerisinde olduğum için bu içeriği hiçbir zaman çekmemeyi düşünmüştüm ama şu an bakıyorum mesela daha başka arkadaşlar, YouTube'da içerik çeken başka arkadaşlara bakıyorum. Adam bir hisse analiz ediyor, 4'e katlıyor, 5'e katlıyor, ne bileyim 10'a katlıyor. İyi de arkadaşım bu hisse sende var mı? Bu önemli yani. Sanki böyle ekonomik dehaymış gibi konuşuyorsun da bütün hisseleri analiz ediyorsun. İçlerinden birisi 20'ye 50'ye katlıyor. Diyorsun ki vay işte gördünüz mü ben analiz ettim. Nasıl analiz ettim? Beni övün, beni pohpohlayın gibisinden yorumlar veya cümleler kuruyorlar. Ben burada benim düşüncem şu. Hani benim elimde olanlar bunlar. Tamam ben birçok hisseyi yine analiz edeceğim. Ama benim elimde olan hisseler de bunlar yani. Hani bu işi yapıyorsun. Ne kadar da kazanabiliyorsun. Bunlar da önemli noktalar. Benim burada bir stratejim var. Bu stratejim hakkında da sizlere bilgiler vereceğim. Dediğim gibi buradaki amaç tamamen ya bir sürü hisse analiz ediyorsun ama elimde bulunanlar benim bunlar şimdi yani. Hani bunların içlerinden birisi 50'ye 100'e katladı mı şimdi, bu önemli. Ya da benim stratejim ne? Ben tamam belki elimde bu hisse var. Örnek veriyorum KONTROLMATİK. Çok güzel yükseldi ama ben şimdi KONTROLMATİK 25 lira maliyetle aldım. Ama ben KONTROLMATİK 150 maliyetle sattım. 7'ye falan benim param. Ama KONTROLMATİK 10'a katladı neredeyse. Şimdi zirveden de satamıyorsun. Hal böyle olunca adam konuşuyor, diyor ki vay efendim gördün mü şuradan aldım. Bu hisse şuraya kadar gitti. Sen şimdi 215 liradan da satamadıysan bugün hisse 112 lira. Tamam mı? Sen 25 lira maliyetin olsun hadi 4'e falan katlamış oluyorsun. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Yani içerik çekiyorum ben, tamamen dürüst, şeffaf olmak istiyorum. Ama bu demek değil ki ben buraya bu hisselere yatırım yapıyorum, bu hisseler 20'ye 50'ye katlayacak. Bak bu kesinlikle demek değil. Ben sadece burada tamam içerik çekiyorum. Elimdeki hisseler de benim bunlar. Aldığım yerler, aldığım günlerde hepsi bugün tarihle kayıtlı, bakın 22 Mayıs. Aldığım seviyeleri de zaten bir önceki videoda, yani iki önceki videomda bahsettim. Ben dedim ki seçimden önceki Perşembe ve Cuma günü ben toplayacağım. Seçim hafta sonu yani 14 Mayıs'ın 14 Mayıs'a gelmeden önceki Perşembe ve Cuma günü toplayacağım. Hani bunu yukarıya sabitleyeyim, o arkadaşlar dinlemek isteyen arkadaşlar da dinlesin. Daha sonra ne yapacağım? Her ay düzenli olarak alacağım. Ne zamana kadar? Ciddi bir boğa sezonu yaşayana kadar. Şimdi bu da önemli. Ciddi bir boğa sezonu ne? Şimdi hisse, bazısı diyor ki ya işte hissen 5'e katladıysa 10'a katladıysa işte boğa sezonu gelmiştir şöyle böyle. Bakın boğa sezonu şu demek. Mevcut yatırımcı sayısı artıyor mu? Bu önemli. Mevcut. Yani Borsa İstanbul'da atıyorum bugün 2 milyon kişi yatırım yapıyor. Bu 2 milyon kişi değil de öyle bir piyasa geldi ki, öyle bir güzel yükseliş geldi ki artık 3 milyon kişi yatırım yapmaya başladı. Yani ekstradan 1 milyon kişi borsaya girdi tekrardan. Hesap açtı. Yatırım yapmaya başladı.
İşte bugünler boğa piyasası oluyor. Peki bir hisse boğa piyasasında ne zaman satacaksın? Neye göre satacaksın? Benim arkadaşlar düşüncem şu. Ben hissemi aldığım yerden en dip, yani bugünlerde ben topluyorum, örnek veriyorum Türk Traktör. Bugünlerde ben topluyorum. Bakalım şöyle 6 aylık grafiğine bak, topluyorum. Şimdi burada kaç dolar? Atıyorum burada 20 dolar, 25 dolar. Bu 25 dolar değil, günün birisinde 250 dolar olursa ben o zaman derim ki işlerinden bir tanesi, ama onu da söyleyeyim. İşlerinden bir tanesi dolar bazında eğer ona katlarsa bu benim için yeterdir. İşlerinden bir tanesi, tekrar söylüyorum. Benim seçtiğim burada 8 tane hisse var. Bu hisselerden bir tanesi boğa sezonunda dolar bazlı, bakın dolar bazlı ona katlarsa benim için boğa sezonu başlamıştır ve bitmek üzeredir hatta. Ona katladıysa bitmek üzeredir. Ben orada satmaya başlayacağım. Tamam mı? Ama kademeli satacağım tabii ki de. Düşüyorsa da yükseliyorsa da kademeli. %25 satacağım. Ne bileyim yükseldi bütün portföy %30 taat yükseldi. Portföyün bir daha %25'ini satacağım. Hani bu şekilde satma eyleminde bulunacağım arkadaşlar. 4 seferde satacağım. Her ay toplayacağım ama sattığım zaman da 4 seferde satacağım. %25, %25. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şöyle hisseler hakkında konuşacağım. Neden bunu aldım? Ne bekliyorum? Ve kriterlerim nedir yani? Bunlar hakkında konuşmaya çalışacağım. Ama şunu da söyleyeyim, hani kısa kısa konuşacağım. Çünkü 8 tane hisse var burada. İlerleyen günlerde zaten bu hisselerle ilgili bütün haberleri sizlere paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi ben burada Alfa Solar'ı aldım. Neden Alfa Solar'ı aldım? Bakın Alfa Solar'ın ben bir kere bulunduğu sektörü çok beğeniyorum. Bunlar güneş enerjisi santrallerinin panellerini üretiyor. Fotovoltaik panelleri üreten bir şirket. Önemli hedefleri var. Özellikle bu sene sonunda da çok ciddi bir kar beklentisi var. Ve şirketin bir bedelsiz potansiyeli var. Bakın bedelsiz sermaye arttırımı şirket için olumlu veya olumsuz bir özellik taşımıyor. Ancak yatırımcı bunu çok ciddi fiyatlıyor. O yüzden bu benim bir kriterimdir. Ve bu hisseler düşük lotlu hisseler oldukları için yükseliş günlerinde çok ciddi seviyelere kadar yükselebilir. Ama düşüyorken de ciddi düşebilirler. Bunlar hareketli şirketler olabilir arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Şimdi Alfa Solar dediğim gibi ben bilançosunu çok beğeniyorum. Güzel bilanço açıkladılar. 5 yıl temettü vaadi var. 5 yıl temettünün de ben yaklaşık 50 lirayla 100 lira arasında 5 yıl boyunca toplam temettü dağıtacağını düşünüyorum. Ve vizyonlarını çok beğendiğim için ben bu şirkete yatırım yapıyorum. Bu bir. İkincisi Türk Traktör. Türk Traktör'e neden yatırım yapıyorum onu anlatayım. Bakın Türk Traktör bir kere köklü bir firma. Güzel bir firma. Güzel kar yaptıran bir firma. Sektör olarak da ben Türkiye'nin tarım ülkesi olduğunu düşünüyorum ki ben değil, bütün araştırmacılar, yani bunu herkes biliyordur. Coğrafya bilen herkes Türkiye'nin tarım ülkesi olduğunu biliyordur. Ben Türkiye'de tarım politikalarının düzeleceğini düşünüyorum ve tarımda ciddi bir atak yaşayacağını düşünüyorum. O yüzden ben Türk Traktör alıyorum ve Türk Traktör'ün de bakın %7 kadar temettüsü var. Çok güzel temettü veriyor Türk Traktör. Çok ciddi temettü veriyor hem de. Bu şekilde yatırım yaptığım şirkete kendisi bedelsiz sermaye artışı da açıkladı zaten. Hani fiyat olarak da düşecek ama bedelsiz sermayeyi hiç bilmeyenler için söyleyeyim. Bedelsiz sermayede hissenin fiyatı düşüyor.
Ama elinde bulunan, yani hissesi elinde bulunan kişilerin de düştüğüne oranla hisse sayısı artıyor. Yani değişen bir şey olmuyor. Senin 5000 liran 5000 lira olarak kalıyor. Ama dediğim gibi hisse adet sayın artıyor. Hissenin de fiyatı azalıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Üçüncü hissem arkadaşlar YÜNSA. Yunsa'yı ben defaatle videosunu çektim. Yunsa'nın vizyonunu ben çok beğeniyorum. Adamlar Avrupa'da bir numara olmak için yatırımlar yapıyorlar. Teknolojik yatırımlar yapıyorlar. Cirolarına bunu yansıtıyorlar ve kaliteli iş yaptıklarını düşünüyorum. <clears throat> Ve burada bakın şu temettü. Temettü çok önemli arkadaşlar. Yani bu temettü, hani hepsi temettü şirketi olmasa da ben en azından temettü vermelerini çok destekliyorum. Yani elimden geldiğince temettü veren şirketleri seçmeye çalışıyorum diyebilirim. Bu şekilde arkadaşlar ben Yunsa'nın da orta ve uzun vadede güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Vizyonlarını beğeniyorum ve bunu da cirolarına, karlarına, bilançolarına yansıttıkları için elimde bulundurmaya çalışacağım arkadaşlar. Yine KONTROLMATİK var. Dördüncü hissem KONTROLMATİK. Kontrolmatik'i neden aldım? Bakın KONTROLMATİK bende zaten vardı. Şu düşüşle birlikte tekrardan ben toplamaya başladım. Burada bakın yani kötü özellikleri de var şimdi. Bütün hisselerin kötü özellikleri vardır. Yani muazzam dört dörtlük hisse yani çok nadir. Ama dediğim gibi burada şu günlerde bununla ilgili video çekmiştim. Şu günlerde bir al gülüm ver gülüm muhabbetleri oldu. O bir mide bulandırmadı değil. Ama ben Kontrolmatik'in vizyonunu çok beğeniyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nden teşvik aldılar ve çok ciddi teşvik aldılar. Ve kendilerinin 2025 yılına kadar ciro hedefleri var. Ciro beklentileri var. Bu beklentiyle birlikte ben Kontrolmatik'in güzel yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Yine aynı şekilde KONTROLMATİK bir temettü şirketi olma yolunda ilerliyor arkadaşlar. Hani kendileri bakın burada temettü olarak çok az bir temettü görünse de hani ben şirketin olabildiğince az temettü versin ama sık temettü versin. Her zaman versin temettü. Her sene versin. Önemli değil. Her sene versin temettüyü. O yüzden Kontrolmatik'i beğeniyorum. Yine cirolarına da bazı arkadaşlar yorumlara yazmış. Ya hissenin bilançosu çok kötü geldi. Ya ne, adam beklentide olduğu ciroyu zaten yazmıştı. Demişti ki biz 1.8 milyar TL ciro bekliyoruz. Bunu da gitti zaten bilançosuna yazdı. Yani bunu bir yıl önce yazdı zaten. Yani benim videomun altına yorum yazmışlar. Yok bilanço çok kötü geldi gibisinden ama. Ya bunu adam zaten demişti ki. Bunu dediği gün bak 1 milyar 1.8 milyar biz ciro bekliyoruz dediği gün bu hisse 229 liralara 215 liralara fitil atmıştı. Yani ne oldu yani? Bunu açıkladı bu adam şimdi. Siz düşmeye başladı. Hani dediğim gibi bu hisse senedi yatırımcılığı risklidir. Ciddi disiplin gerektirir. Bir de duygulara hiçbir şekilde yenik olmayacaksınız. Robot olacaksınız. Bak ben ne diyorum? Benim elimdeki hisselerden bir tanesi dolar bazlı 10'a katlarsa, şimdi süre de önemli. 10 yılda 10'a katlaması çok şey değil ama 5 yılda 10'a katlaması dolar bazlı benim için yeterlidir. Robot olacaksın. 10'a katladım. Sen ona değil de sen dersin ki ya benim hisselerim 20'ye katlayacak dersin, tamam mı? Robot olacaksın ama oraya geldiği zaman istedikleri lafı duyasın. İstediklerini desinler. Bak ben bakıyorum mesela şu Borsa İstanbul bak şuralardaydı. Ben ciddi takip ediyorum. Hani güzel YouTube kanalları da var. Çok değerli abilerimiz, hocalarımız da var. Ya buradan mesela satmamış. Niye? Diyor ki işte biz kandırıldık. Bize dediler ki seçime kadar hiçbir şekilde düşürmezler endeksi. Ya robot olacaksın bu işte. Bak bir sürü haber çıkar. Her zaman haber çıkar.
Bu işte robot olacaksın. Bu çok önemli bir kural. Kuralını, kaydını önceden seçeceksin. Diyeceksin ki ben şu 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 seviyelere çıktığı zaman satarım abi. O günkü konjonktür, yok o günkü kar patlaması, Avrupa Birliği'ne girecekmişiz biz falan filanmış, şöyleymiş ve robot olacaksın. Zaten o haberler satın alınıyor. O beklentiler satın alınıyor zaten. Onu beklemene gerek yok. Bak bu endeksi bakın. Bu endeksi şöyle görüyorsunuz. Bak ne kadar güzel şey zamanı Avrupa Birliği'ne alınacağız muhabbetiyle ciddi seviyelere kadar yükseltiyorlar. İnanılmaz seviyelere kadar yükseltiyorlar. Ondan sonra da düşüyor. Dolar bazlı şu an biz diplerdeyiz. Gerçekten de neredeyse 10 yıldır endeks diplerde dolar bazlı. O yüzden dediğim gibi robot olacaksın. O günkü haberler, konjonktür şöyle ya endeks uçacak bu seviyeler ne ki? Bak şuradayken ben birçok kişinin yemin ediyorum gördüm yani. Lan bu seviyeler hiçbir şey. Daha seçime var 4 ay, 5 ay. Böyle diyorlardı ya. 5 ay var daha seçime kadar. Bir ay daha yükselir. Bir ay daha boğa sezonu devam eder. Bak o günden sonra iflah olmadı. Ha, tamam kötü günler de biz yaşadık ama ciddi yatırımcı sayısı da gelmişti burada. Yani şişirmişlerdi hisseleri. O yüzden robot olacaksın. Önceden belirleyeceksin kuralını. Diyeceksin ki bak ben şu seviye çıkarsa ben Allah bereket versin abi. Ne gerek var yani? Bir paranı da 30-50'ye katlamayı ver. Ne olacak? Bir sonraki sezonda bitmiyor ki. Bak düştü. Yani düştü, toplayacaksın. Tekrardan yükselecek. Yani bunun da şeyi yok. <clears throat> Düşmenin de sonsuza kadar düşmeyecek kesinlikle. Tekrardan yükselecek yani. Yok enflasyon olacakmış. Yok dolar şöyle olacakmış. Endekscilik olacakmış. Ya enflasyon var da. Bak bu jantsa tamam mı? Bak şu jantsa jant satıyor değil mi? Bu jantsa enflasyonla birlikte sattığı jantın fiyatı enflasyonla birlikte artıyor zaten. Hani gir bak sahibinden jant fiyatlarına. Bak abi. Tamam mı? Artıyor. Ya da Yünsa. Yünsa enflasyon ne satıyorsa enflasyonla bile tamam enflasyon var ama bu şirketler enflasyonla birlikte kar açıklıyor. Sattığı ürüne kar açıkladığı zaman tamam mı? Ne kadar kar açıklarsa şu tahtaları da bu kadar yükselir. Bu budur yani. Bu şekilde arkadaşlar KONTROLMATİK dediğim gibi ben tek temettü veriyor. Vizyonlarını çok beğeniyorum. Amerika'da ciddi teşvikler aldılar. Türkiye'de de önemli işler yapıyorlar. Ben orta ve uzun vadede hani KONTROLMATİK beğendiğim bir şirket. Hani bunu defaatle belki 20 tane videosunu çektim. Yine MİA Teknoloji. MİA Teknoloji'yi ben çok seviyorum. Yazılım firması olarak rahat 7-8 tane firma inceledim. MİA Teknoloji'nin vizyonu, yapmış olduğu hareketler, yatırımlar benim daha çok hoşuma gitti. Ve bir bedelsiz potansiyelin olduğunu düşünüyorum yine aynı şekilde. Ve gerçekten bunlar yaptığı işi bilançolarına çok güzel bir şekilde yansıtıyorlar. İnanılmaz karlarını arttırdı bu şirket. O yüzden ben mühendislerini beğendiğim için, bu şirketin yaptığı işleri beğendiğim için ben MİA Teknoloji'ye yatırım yaptım. Yine tabii ki de orta ve uzun vadede iyi bir seviyeye geleceğini düşünmesem buna yatırım yapmam. Hani onu söylememe gerek bile yok. Bu şekilde arkadaşlar bunlar hakkında bu arada detaylı videolar zaten çekeceğim. Şu an kısa kısa bahsediyorum. Yani MİA Teknoloji'nin de beklentileri, yatırımları çok güzel. Ama detaylı videosu gelecek arkadaşlar. ÇELEBİ yer hizmetlerine yatırım yaptım. Bu şirketin arkadaşlar ben bilançosunu çok beğeniyorum. Bakın bu şirket çok ciddi temettü veriyor. %10 neredeyse temettü veriyor. Ve bilançolarını da çok beğeniyorum. Yine bir bedelsiz potansiyeli var 451 ve bunların da çok ciddi yine yatırımlar var. Yatırımlar neden önemli? Ya bu yatırım yapıyor. Bununla birlikte bilançosunda ciddi bir kar potansiyeli oluyor.
<coughs> O yüzden yatırım yapan şirketleri, hikayesi olan şirketlere daha ziyade yatırım yapmaya çalışıyorum ben. Hem hikayesi var, hem temettüsünü veriyor, hem de bedelsiz potansiyeli yüksekse yatırım yapmaya çalışıyorum. Vizyonu da varsa bu şirketin yatırım yapmaya çalışıyorum. Beğendiğim bir şirket. Bununla ilgili de konuşacağım arkadaşlar. Çünkü önemli yatırımları var şirketin aynı şekilde. Bununla birlikte bunların bilançolarının, ben mali tablolarının başarılı olduğunu düşünüyorum. Yatırımlarla birlikte daha güzel yerlere gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yine TUĞÇELİK. Bakın TUĞÇELİK. Ben beğeniyorum Tuğçelik'i. Olumsuz özelliği var mı? Var. Ne var arkadaşlar? Bakın bu şirketin piyasa değeri. Önce olumlu özelliklerinden bahsedeyim. Niye yatırım yaptım onu bahsedeyim. Sonra olumsuz özelliğinden bahsedeyim. Bakın piyasa değeri şirketin yaklaşık 844 milyon TL. Tamam mı? Bu şirket 1 milyar, bak 1 milyar yani piyasa değerinden yüksek teşvik aldı. Bu şirketin bu teşviğiyle birlikte bakın şöyle biz kaç liralara gördük? 46 liralara kadar yükseldi. Ama borsanın düşüşüyle birlikte de hani hisse düştü şu an. Şimdi burada böyle bir şey var. Bu hisse çok ciddi büyümek istiyor. Bu yüzden inanılmaz bir finansal girdi lazım bu şirkete. Bunu teşvikle 1 milyar TL'sini karşıladı ama bedelli açıklama ihtimali çok yüksek bu şirketin ki bedelli konuşuluyor şu an. Bilmiyorum açıklandı mı? Muhtemelen açıklanmış, açıklansaydı hani şu an ciddi şekilde düşebilirdi. Ama bunu geçen senelerde açıklamıştı bedelli. Bakın şuralarda bu bir 17 liraları falan görmüştü. Bak gösteriyorum aynen bugünler. Bak 17 liraları gördü bu şirket. Ve bu şirket dedi ki biz bedelli sermaye artışı yapacağız dedi. Ondan sonra düşmeye başladı. Bak 17 liralardan ne kadar düşmüş? 13 liralara kadar düşmüş, tamam mı? Yaklaşık bir %25 yakın, %25'e yakın düşüş olmuş şirkette. Ha ondan sonra ne oldu? Dediler ki ya biz iptal ettik bedelli sermayeyi. Onaylanmadı. SPK onaylamadı bedelli sermaye artışını bu şirketin. Ondan sonra tekrardan normal günlere döndü. Bugünlerde de yine bedelli sermaye artışı konuşuluyor. Bilmiyorum onaylandı mı onaylanmadı mı? Ama dediğim gibi bu şirketin böyle bir handikapı var. Ben bedelli sermaye artışına çok katılmıyorum. Yani bu bedelli sermaye artışı katılmıyorum dediğim hani insanların olumsuz karşılamasına katılmıyorum. Bazı şirketlerde çok ciddi sonuçlar verebiliyor bedelli sermaye artışı. Size ciddi paralar kazandırabiliyor. Bu şirket bu parayı alıp yatırımda kullanıp benden aldığı parayı kendi şirketine kar olarak ciddi şekilde yazacaksa alsın benim paramı, sıkıntı yok. Ama tahtası da kısa vadede zarar görebilir arkadaşlar. Dediğim gibi bu şirketin almış olduğu teşvik benim dikkatimi çekiyor. Bu teşvikle bu şirket güzel yerlere gelebilir. İkinci alma nedenim de bu şirketin 2030 yılında ciro hedefleri var, beklentileri var. Bununla ilgili zaten ben 2-3 video çektim. Hani eğer bu hedefleri karşılayacak olursa zaten kendisi tahta olarak hissenin tahtası güzel yerlere gelebilir. Benim düşüncem bu şekilde. Ben bu yüzden yatırım yapıyorum arkadaşlar Tuğçeli'ye. Diğer bir hissem arkadaşlar JANTSA. Hani video uzun olmasın diye kısa kısa hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. JANTSA arkadaşlar, bakın JANTSA yan sanayi firması ve bizim ülkemizde de ölmeyecek sektörlerden bir tanesidir yan sanayi. Burada Neden Türkiye'de önemli yan sanayi? Zaten Avrupa'nın kendisi motorlu taşıt ürettiği için yan sanayi olarak da adamlar resmen Türkiye'yi seçmiş. Yani Türkiye deli gibi yan sanayiden ürün üretiyor, Avrupa'ya satıyor. İhracat yapıyor. İhracatçı bir firma yine çok güzel temettü veriyor. Bak güzel dediğim şimdi kimisini kesmez ama ya %2, %3, %4 bak bu temettüler bana kalırsa hoş temettüler. En azından veriyor. Düzenli olarak veriyor en azından şirket. Benim için çok pozitif bir özellik. Yine bu şirket çok güzel yerlere geldi. Şu an bak şu grafiğine bakmayın. Burada bedelli ve bedelsiz artışı yapmıştı. Onu tahtaya girmemişler. Güzel yükselmişti. FK'sı da ciddi seviyelere kadar yükselmişti. Hani şu an FK daha ılımlı bir seviyede seyrettiği için ben bu şirkete yatırım yaptım. Yine bir bedelsiz potansiyeli olabilir bu şirkette. Bilançolarını çok beğeniyorum. Düzenli büyüyen bir şirket olduğunu düşünüyorum. Daha küçük de bir şirket. Orta ve uzun vadede benim kendi düşünceme göre güzel yerlere gelebilir arkadaşlar. Diğer bir hissem SDT Uzay. Ben bu hisseye arkadaşlar savunma sanayisinde yatırım yapmayı zaten bundan bir 10 video önce falan ben konuştum. Burada Cumhurbaşkanlığı'nın Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bir açıklaması vardı. Biz savunma teknolojilerine çok ciddi para akıtacağız. Çok ciddi para yatırmamız lazım gibisinden bir açıklaması vardı. Hatta o videomu izleyen arkadaşlar bilir. Aselsan o günlerden sonra inanılmaz şekilde yükselmişler. Yani neredeyse şöyle bakalım belki de %30, %40, belki %50 falan yükselmiş olabilir. Şöyle bulabilirsem o günleri. Bak hani şu yükselişin altından bak 31 liraydı ne kadar? Bak neredeyse ikiye katlamış. Hani tam bugünlerde öyle bir açıklama yapmıştı. O videomu bilen, izleyen arkadaşlar bilir. Şimdi ben savunma sanayisi bunun Cumhurbaşkanı ile alakası yok. Her kim gelirse gelsin Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsanız, Anadolu'da yaşıyorsanız tamam mı? Tarih boyunca böyle olmuştur. Anadolu'da arkadaş sen savunma teknolojilerine para yatıracaksın. Anadolu'da. İstersen ilkel kabile ol, istersen modern topluluk ol. Buralarda yaşamanın bedeli budur. Yapacak hiçbir şey yok bunu. Buraya para aktarmak zorundasın. Sınırlarının güvenliğini, terör örgütlerinin, ülkenin güvenliğini düşünüyorsan tamam mı? Savunma teknolojilerine para aktarmak zorundasın. Ben SDT'yi çok detaylı inceledim. Halka arzına da katılmıştım. Güzel seviyelere kadar da yükseldi. Bunlar çok güzel bilanço açıkladılar. Yani şu son zamanlarda en güzel açıklanan bilançolardan bir tanesi olabilir. FK olarak bak FK olarak şişik diyebilirsiniz ama dediğim gibi FK neye göre şişik? Neye göre şişik? Şimdi bu karlarını eğer bir yıl içerisinde 10'a katlayacaksa tamam mı? 10'a katlayacaksa 28 FK düşük. 5'e katlayacaksa yine düşük. 3'e katlayacaksa yine düşük. 3'e katlayacaksa 3'e böl bunu, tamam mı? Normalde FK'sı 9 falan oluyor. Eğer karını 3'e katlayacağına eminsen, böyle bir bilgi varsa o zaman şu FK'yı 3'e böldüğün zaman reel FK'yı bulursun. 9 falan oluyor. 3'e katlayacaksa eğer bir sene içerisinde FK'sını bana kalırsa ucuz. Ve güzel bilanço açıkladıklarını düşünüyorum. Yine dediğim gibi orta ve uzun vadede tutacağım ve kendisinin bir bedelsiz potansiyelinin yüksek olduğunu düşünüyorum.
Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu dedim. Videoyu kapatmayın lütfen. Şunu söylemek istiyorum sizlere. Bakın neden bunu söylemek istiyorum. Ben bu hisseler hakkında konuştum diye, bu hisselere yatırım yaptım diye, bu hisseler uçacak kaçacak anlamı taşımıyor arkadaşlar. Öyle bir iddiam da yok. Bak ben kaç tane hisseye yatırım yapmışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane hisseye yatırım yapmışım. Bunların içerisinden 2 tanesi 3 tanesi inanılmaz kötü performans izleyecek. Buna hiçbir şey yapamayız. Hiçbir şey yapamayız. 2 tanesi 3 tanesi gerçekten kötü performans. Belki de en beğendiğin, en senin hoşuna giden şirket kötü performans izleyecek. Olabilir bu yani. Hani o yüzden bak 9 tane şirkete ben yatırım yapmışım. Ve yine diyorum ki bu 9 şirketin hepsi demek değil ki uçacak, kaçacak, inanılmaz seviyelere yükselecek. Ben burada bunu konuşuyorum çünkü bu video belki bir yıl sonra izlenecek. Adam diyecek ki vay 311 yıldan millete kitlemiş Alfa Solar'ı. Alfa Solar olmuş şu an 100 lira. Tamam mı? Benim böyle bir iddiam yok. Belki Alfa Solar yarın öbür gün 100 lira olacak. Belki de 50 lira olacak. Bu şirketin <clears throat> beklentilerini karşılamayacak. Önemli bir ciro beklentisi var Alfa Solar'ın. Karşılamayacak. Millet, yatırımcı diyecek ki yalancı bu şirket. Ben bu şirkete yatırım yapmam diyecek. Satacak da satacak belki. 50 liralara 60 liralara düşürecek. Bilemiyorum. Yine aynı şekilde Türk Traktör. Koç Holding'in bir firması. Türk Traktör'ün bak ben sana bir şey göstereyim. Bak Türk Traktör 2021'de 208 liraymış. Hani derler ya Koç Holding'in şirketlerine yatırım yap. Sabancı'nın şirketlerine yatırım yap. Bu şirketlere bir şey olmaz. Düşse de şöyle yükseltirler, tamam mı? Bak sen 2021 yılında Türk Traktör'e yatırım yaptıysan şöyle 250 liradan, tamam mı? Bak bu şirket kaç liralara kadar düşmüş? Düşmüş de düşmüş. 150 liralara kadar neredeyse düşmüş bu şirket. 150 liralara kadar düşmüş. Yani yüzde kaçlık bir kayıp? %40'lık bir kayıp mı var? Neredeyse evet %40'lık bir kayıp var. <clears throat> Yani düşüyor arkadaşlar. Bunun kadar normal bir şey yok ki. Hisse senedi yükselir de düşer de yani. Bu işin doğasında var. Benim burada demek istediğim şey şu. Böyle bir iddiam yok yani. Yarın öbür gün şimdi Türk Traktör 570. 200 liralara düşebilir arkadaş. Onu ben sana baştan söyleyeyim. Çünkü bu videoyu yaparken çok tereddüt ettim. Ama böyle en azından bunu söylemem gerekiyor ki yatırımcı demesin ya bizi gaza getirdi, aldırdı, şöyle yaptı. Böyle yorumlar okumak istemiyorum. Bak YÜNSA 90 lira bugün. Bu demek değil ki yarın 30 liraya düşemeyecek. Ya da bu şu demek değil. Ben bunu aldım, bu şirket illa ona katlayacak. Böyle bir iddiam yok zaten. Bak KONTROLMATİK. Yine aynı şekilde bak güzel bir şirket. Evet ama beklentilerini karşılamazsa Amerika Birleşik Devletleri'nin vermiş olduğu teşviğin iptaline bakar bu şirketin çökmesi. 50 liralarda bulursun belki bu şirketi. <clears throat> Çok özür dilerim. MİA Teknoloji yine aynı şekilde. Şu ana kadar güzel seviyelere kadar yükseldi. Altında yatan neden? Bilançolarının güzel açıklamasıydı. Bilançolarının güzel gelmesiydi. Yarın öbür gün çok ciddi zarar açıklar bu şirket. Olabilir çünkü riskli bir sektörde bulunuyor kendisi. Teknoloji sektöründe bulunuyor. Risklidir bu alan. Yarın öbür gün bir negatif zarar açıklar, tamam mı? Bu hisseyi biz buluruz 45 liralarda, 50 liralarda. Ya da bir bedelsiz bedelli açıklar. Bedelli sermaye artışı açıklar. Düşer bu şirket 60 liralara, 70 liralara. Ya bilemiyorum. Yine ÇELEBİ aynı şekilde yatırımları iptal olur. TUĞÇELİK açıklar bir bedelli, %500 bedelli açıklar, tamam mı? Yatırımcı satar da satar bunu. Öldürür bu tahtayı. JANTSA yine aynı şekilde. SDT yine aynı şekilde. Hani bunu dememdeki neden?
Gaza gelip yatırım yapmayın arkadaşlar. Yani bunu araştırın. Araştırın, siz de araştırın. Benim kulaktan dolma yatırım yapılmaz zaten. Zarar edersiniz. Alsan bile bu şirket 2-3 eksi açtığında satarsın, dayanamazsın. Niye aldığını bilmiyorsun çünkü. Niye aldığını bilmezsen en ufak düşüşte satar çıkarsın. Sonra hisse 10'a 20'ye katlar, arkasından ağlarsın. Hani bunu yaşamaman için ben sana diyorum ki bak benim elimdeki hisseler bunlar, ancak sen araştır, hikayesini sen gör. Belki inanmayacaksın ya, belki diyeceksin Alfa Solar bu kadar kar açıklayamaz, lanet olsun. Bu hisseye para mı yatırılır diyeceksin. Ya da diyeceksin KONTROLMATİK ya bizim Amerika ile ilişkilerimiz bozulabilir şu dönemlerde, şu seçimlerden sonra, hani kendin düşüncene göre olabilir. Bunlar da iptal ederler yatırımlarını. Ben örnek veriyorum mesela, böyle bir şey olacak diye demiyorum ama sen de böyle düşünürsün, dersin yatırım yapılmaz, yatırım yapmazsın. Burada benim fikrime göre yapma. Benim bu videodaki amacım bir düşüş evresindeyiz. Hem yatırımcıya bir moral olsun diye böyle bir video çektim. Çünkü ben alım yapmaya başladım. Bunu zaten açıklamıştım. Hem de video çekiyorsun, bir sürü hisse takibi, hisseyi araştırıyorsun, hissenin videosunu çekiyorsun, atıyorsun. Ondan sonra bu hisse 10'a 20'ye katlıyor. Adam anlatıyor sanki ekonomik dehaymış gibi anlatıyor. Ya işte ben analiz ettim 20'ye katladı. Sende var mı o hisse? Yok mesela. Ya bak ben sana delikanlı gibi göstermişim. Ben de olan hisseleri, toplayacağım hisseleri göstermişim. Yarın öbür gün olur belki bu hisseler içinden belki birkaç tanesini çıkartırım. Yine videosunu çekerim. Dert değil. Ama hani amacım buydu benim arkadaşlar. Umarım bilgilendirici olmuşumdur. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz benim için çok önemli. Çok memnun kalırım. Herkese bol bol kazançlar dilerim.